Merhaba değerli dostlar. Önceki iki videomuzun devamı mahiyetindeki bu son videomuzda kutsal kitabımız Kur'an-ı Azimüşşan'ın en ufak bir değişikliğe uğramadığının delillerini ortaya koymaya devam ediyoruz. Önceki iki videomuzu izlememiş dostlarımıza konu bütünlüğü açısından öncelikle onları izlemelerini tavsiye ediyoruz. Evet, Kur'an-ı Kerim'de bulunan mucizevari üslup ve belagat elbette onun eşsiz ve benzersiz olduğunu ve insanların bir harf dahi ekleme ve çıkarma yapamayacaklarının apaçık delillerindendir. Yani şunu söylemek istiyoruz. Vezin, kafiye, sıra ve tertip açısından Kur'an-ı Azimüşşan'daki ayetlerin ve harflerin dizilişi birbiriyle bağlantılıdır. Her bir cümle, kelime ve harfin dizilişinde mükemmel bir düzen ve bütünlük vardır. Bu adeta saatteki saniye, dakika ve saati sayan ve birbirinin düzenini tamamlayan sistem gibidir. Şayet Kur'an'dan bir harf dahi eksiltilmiş olsaydı bu mükemmel düzen bozulacak ve bunun fark edilmemesi mümkün olmayacaktı. Başka bir husussa Kur'an ayetlerinin manaları da birbiriyle bağlantılıdır. Bir bütünlük içerisindedir. Bazen bir önceki ayet bir sonrakinin delili, bir öncekinin neticesi olur. Bu noktadan bir ayette yapılacak küçücük bir değişim veya müdahale bütün ayetlerdeki mana zincirini bozacağından müdahale hemen anlaşılacaktır. Kıymetli dostlar, Kur'an-ı Azimüşşan'ın tekrarı usandırmaz. Defalarca okunmasına rağmen usandırmaması, bizleri manen cezbetmesi, ruha ferahlık vermesi hiçbir şekilde Kur'an'ın tahrif edilmediğinin yani değiştirilmediğinin en büyük delillerinden birisidir. Zira gün geçtikçe artan İslam alemi Kur'an okudukça lezzet alıyor, dinledikçe huzuru ilahiyi hissediyor. Ezber etmiş yüz binlerce hafızlarla ihtiyarlaşan zaman çizgisinde gür bir sada olan Kur'an gençliğini her daim muhafaza ediyor. Evet, Kur'an-ı Azimüşşan her asra ve her kesime hitap ediyor. Az sözle çok şey anlatıyor. İfade tarzı son derece hayret verici, benzersiz ve ikna edicidir. on dört asır gençliğini, tazeliğini muhafaza etmiştir. Taklit etmemiş ve taklit edilememiştir. Bir sözün bu mucizevari özellikleri gösterebilmesi ancak kaynağının Allah olmasıyla mümkündür. İnsan sözleriyle bu mucizevari hususiyetler kesinlikle ortaya çıkamaz. Eğer Kur'an-ı Azimüşşan'a insanlar tarafından bir şey ilave edilmiş veya sözleri değiştirilmiş olsaydı Kur'an'a ait olmadığını her akıl sahibi rahatlıkla anlayacaktı. Bülbül seslerinin arasında çıkan karga sesinin fark edilememesi mümkün olmadığı gibi Kur'an'la bütünleşmeyip aykırı düşen cümle yapılarını ve farklı kelimeleri de elbette bütün insanlar fark edecekti. Konumuzu son bir delille tamamlayalım. Kur'an-ı Kerim'de bulunan tevafuklar Kur'an'ın kesinlikle değiştirilemeyeceğinin de bir ispatıdır. Tevafuk birbirine uygunluk, rast gelme halidir. Mesela en kısa sure olan Kevser suresinin harfleri ebced hesabına göre üç bin olduğu gibi Yasin, Furkan, Fatır, Saffat, Sad, Rum, Şura, İbrahim gibi surelerinin harflerinin sayısı da üç bini vermektedir. Buna benzer pek çok tevafuk Kur'an'da vardır. Şayet Kur'an'a insanların herhangi bir müdahalesi olsaydı bu tevafuklar bozulacaktı ve beşerin müdahalesi anlaşılacaktı. Bu arada yeri gelmişken Kur'an'daki tevafuk mucizesini ayrı bir video olarak en kısa zamanda sizlere anlatacağımızı da ifade edelim. Rabbim Kur'an'ı kalbimizin baharı eylesin. Selametle kalınız.